Kırmızı Lezzetler'den herkese merhaba. Ramazan hazırlıkları yaparken hem kuru yufka hem de yaş yufkanın nasıl yapıldığını ve yapmış olduğum yufkalardan neler neler yaptığımı anlattım. Ayrıntılı tarifimi püf noktalarıyla görmek ister misiniz? Haydi buyurun tarife. Arkadaşlar, sekiz su bardağı yani tam bir kilo unun üzerine bir yemek kaşığı tuz, üç su bardağı da suyu ilave edip yoğurmaya başlayacağım. iki yüz milimlik bardak ölçüsü kullandım. Su ısısı da soğuk olacak arkadaşlar. Yani soğuk derken de çeşmeden akan suyun ısısında olacak. Hamuru ben makinede yoğuruyorum ama zor bir hamur değil. Elle de çok rahatlıkla yoğurabilirsiniz. Mantı hamuru kadar sert olmayan, poğaça hamuru kadar da yumuşak olmayan, ele yapışmayan bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi kıvamı ele yapışmıyor. Çok güzel. Hamuru şöyle bir toparlayıp üzerine poşet geçiriyorum. on beş dakika en az bir saat aralığında dinlendireceğim. Hamurum dinlendi. Kıvamı çok güzel. Şimdi bunu bezelere ayırıyorum. Ben ocak üstü sacda pişireceğim için bezelerim çok büyük değil. Ama siz büyük bir sacda pişirecekseniz ona göre bezelerinizi büyük alın. Benim toplamda yirmi bir adet bezem oldu. Şimdi bunları tepsime bir dizdikten sonra tekrar üzerine bir poşet geçireceğim. Bir on beş dakika daha dinlendireceğim. İnanın arkadaşlar, hamur dinlendikçe çok güzel açılır ve yufka hamuru açmak çok çok zevklidir. Şimdi bu açtığım bezelerden bir kısmını kuru yufka yapacağım. Bir kısmını da yaş yufka olarak kullanacağım. Bu açmış olduğum yufkaları da temiz bir örtünün üzerine diziyorum. Çünkü tek başıma yaptığım için böylesi daha kolay oluyor. Tamamını açıp dizdikten sonra pişirmeye başlayacağım. Zaten çok kısa zaman içerisinde pişecekler. Tabii eskiden bu işler imece usulü yapılırdı. Konu komşu toplanır. elli altmış kilo undan hamurlar yoğrulup yufkalar yapılırdı. Ama şimdi hazır yufkalara dönsek de tabii bazı lezzetler var ki ev yufkasıyla yapılıyor ve ben de bu geleneksel lezzetleri çok sevdiğim için bu tariflerden vazgeçemiyorum. Açmış olduğum yufkaları da bir saat içinde açtım, örtünün üzerine hazırladım ben arkadaşlar.
Yapmış olduğum kuru yufkayı çok pratik bir yemek olan Samsun tridinde kullanacağım. Onun tarifini de hazırladım. Yakında inşallah paylaşacağım arkadaşlar. Yine, e, kuru yufkayla çok pratik, sahurda, iftarda yapılacak olan kıymalı bir tava böreği yapıyorum. Hazırda yufkalar olunca böyle çok pratik oluyor. Arkadaşlar yufkamı açarken de çok fazla un kullanmıyorum. Çünkü fazla un sacda yanar. Hem sacımı temizlemek zorunda kalırım. Her yufkada bu da bana sıkıntı verir. Siz de böyle hamuru açtıktan sonra yufkayı şöyle bir silkeleyin. Fazla unu gitsin. Yufkalarım hazır. Bezelerimin hepsini açtım. Şimdi çok çabuk pişecekler. Yufkayı ısınmış olan sacımın üzerine seriyorum. İlk iki yufkayı kuru yufka olarak göstereceğim arkadaşlar. Yufkanın her tarafına ateş değecek şekilde pişirmeye gayret edelim. Burada tabii ocaktaki ateşin nasıl geldiği önemli. O yöne doğru hareket ettirerek, çevirerek pişireceğim. Bakın güzelce pişti. Artık alabilirim. Şimdi ikinci kuru yufkamı da güzelce serdim. Yine aynı şekilde bunu da pişireceğim. Arkadaşlar bu pişirmiş olduğum yufkaları masamın üzerine bir örtü serdim. Bu kuru yufkaları aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Çünkü hızlı bir şekilde soğusunlar. Sonra bunları üst üste dizip onları kurumaya bırakacağım. Arkadaşlar bu da yaş yufka olacak. Pişirmesi farklı olacak. Bunda ise asla kurutmadan nem içinde kalacak şekilde. Hemen bir tarafını hafif ısı geçsin, sonra diğer tarafına çeviriyorum. Buraya da hafif ısı değsin. Hemen ateşten alacağım. Yaş yufkaları ise piştikçe üst üste koyacağım. Maksadım yumuşacık kalmaları. Arkadaşlar bir yaş yufka daha pişiriyorum. Yine dediğim gibi hafif ateş geçsin. Hemen bir tarafını çeviriyorum.
Evet, bu kadar yeterli. Yufkalarımı komple pişirdim. Şimdi öncelikle yaş yufkaların bir kısmını katlayıp bir kenara alıyorum. Kalanla da kalem börek saracağım. İnanın arkadaşlar, hazır yufkalar ne kadar el yufkası diye satılsa da açarken nişasta kullandıkları için yağ çekiyor. Ama bu kalem börekler asla yağ çekmiyor. Bu yaş yufkalardan beyti, tava börekleri, fırın börekleri yapabilirsiniz. Pastırmalı gözleme yaptım. Paçanganın en hafif hali, onu da paylaşacağım. Paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için beni Instagram'dan da YouTube'dan da mutlaka takip edin. Böreklerin uç kısımlarını yapıştırmak için bir kaseye su koydum. Sıkı bir şekilde sarma sarar gibi sarıyorum. Bunları poşete koyup dondurucuya atacağım. İsterseniz de anında kızartıp yiyebilirsiniz. Şimdi bir tarafta böreklerimi sardım, bir tarafta yufkalarımı katladım. Bunların hepsini poşetleyip dondurucuya kaldıracağım. İftarda, sahurda böreklerimin hazırda olduğunu bilmek, yufkaların hazırda olduğunu bilmek bana büyük bir kolaylık sağlıyor. Katlamış olduğum yufkaları da sekiz adet olacak şekilde poşetliyorum arkadaşlar. Kuru yufkalarım da iyice soğumuşlar. Hatta hafif kurumaya bile başlamışlar. Şimdi bunları üst üste dizip kurumaya bırakacağım. Arkadaşlar, umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.